Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bir tur atıp çıkacağız. Bugün bir tur at atacağız, çıkacağız. Videoyu geçelim. Şaka, birinci olana kadar videoyu oynayacağız. Ay oynayacağız. Oyunu. Birinci olunca videoyu kap bitir bitireceğim. Ve bu seri ve bu seriyi en, en son yapıyorum. Sonuncu yapışım. Bir daha yapmayacağım. Şey. No pin, no pin, no no pin, no pin, pin, no pin. Evet, birinci olamadık. Yedinci olmuş ya. Şey Amber'la gireceğim. Leon'la mı girsek yok, Amber'la girdik. Hmm. Hadi ya. Başla artık, beş saate başlıyor. Hmm. Biraz özürlülük yaptım. Arkeolog. Bak bak. Özürlüye nasıl kanacak şimdi. Özürlü. Var bu kadar kalmaz artık. Benim amacım birinci olmak. Ben birinci olacağım, videoyu kapatacağım. Tamam mı? Bak Allah'ım. Ananı ulti boşa gitti. Ha Amber Amber hadi gel arkadaşlar. Bir de yüklerimiz aynıymış, seviyelerimiz aynıymış, allarımız aynıymış. Arkadaşlar.
This is fine.
Bir yani özür diliyorum lan ya. Oğlum alıyorduk. Alıyorduk da alamadık ha. Beşinci olduk ha. Bu da olmadı. Neyle girek lan? Piper'la girek. Biraz hile yapıyorum da arkadaşlar. sekiz yüz rütbelik oyuncuyla girmek biraz hile. Çünkü çabuk yeneceğiz, yeneceğiz ya. Bot gibi oyuncular gelecek. Bot. Yanlışlıkla bok dedim. Kusura bakmayın. Kusura bakıyorsunuz da bu videoyu izlemeyin.
I'm sugar and spice.
Hadi hadi. Bot gibi oyuncular gelecek. Özürlü gibi. Beyinsiz oyuncular gelecek. Bilmiyorsunuz siz bu gerizekalıları. Zaten internet kafayı yiyor. Çekmiyor. Onlar ya sen de Piper dört kutuyu kırana kadar kıyamet kopar. Piper nesin sen? Geri zekalı mal gibi karakter. Özürlü. Lan özürlü, öfkem var, ne geliyorsun? Ben şu kutuları vuracağım ya. Onlar dipten de Piper sen. Ne vuruyorsun ha? İnsan sayısından az vuruyorsun dipten. sekiz yüz falan ya. Tamam hadi hadi. Hadi lan alırız. Ama onu alamazsam. Hadi hadi. Hadi. Özürlü. Gördüm seni. Gel lan yuvarlansana. Korkak. Ananı. Oy! Yendik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.